Merhaba arkadaşlar, ben Messy. Patili Tarot kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugünkü açılımımızın konusu aklımdaki kişi ile ayrıldığımızda ya da aramız bozulduğunda, aramız soğuduğunda ne hissetti? Bana karşı hisleri hala var mı? Beni seviyor mu? Yani arası bozuk olanlar da izleyebilir arkadaşlar. Ayrılanlar da, ex partner de izleyebilir. Zamansız bir zamana niyet ediyorum. Tabii ki kolektif ve bütün hayrına olsun arkadaşlar. Bakalım aklımızdaki kişi ne hissetmiş, ne yapmış, bizi hala seviyor mu? Bir hissiyatı var mı? Belki iletişimi kopuk olanlar için de gelebilir bu açılım. Hala bir hissi, hissiyatı var mı? Ona bakalım. Kolektifte enerjiler ne durumda? Evet, şu an birazcık kısık sesle konuşuyorum. Gerçi mikrofona yakın konuşuyorum arkadaşlar. Gece çekmek zorundayım şu an. <laughs> O yüzden kısık sesle konuşuyorum. Kusura bakmayın. Bağıramayacağım. <laughs> Mikrofonlarınızın seslerini açın. <laughs> Evet, video seslerinizi son sese alın lütfen. <laughs> Evet, bakalım şu aklımızdaki kişi neler yapıyor. Aa, bir tane kartımız ters dönmüş. Alalım onu da. Hatta 5 tane olsun. Tamam. 4 tane alacaktım. 5 tane olsun. En sona da aşk kartlarıyla 2 tane mesaj seçme yapacağım. İstiyorsanız deste seç gibi de yapabilirsiniz. İstiyorsanız o ve ben diye yapabilirsiniz. İstiyorsanız birini seçebilirsiniz. İstiyorsanız ikisini de dinleyebilirsiniz. Size kalmış. Bakalım. Evet. Enerji kartlarımızı da seçelim. Hadi bakalım.
Hop. Düştük. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup bana destek verebilirsiniz. Niyetlerim sadece ve sadece kanalıma abone olanlar için geçerlidir. Almadan vermek Allah'a mahsustur. Alma verme dengesinde olan arkadaşlarım <laughs> için bu buraya geldi. Hadi bakalım. Almadan vermek Allah'a mahsustur dediğim gibi alma verme dengesinde ve sevgi paydasında olan arkadaşlarım. Kanalımı ilk defa izleyenler olursa kanalıma tabii ki de bekliyorum. Hepinizi abone ol tuşundan abone olabilir. Bana destek verebilir. Açılımlarıma ve niyetlerime dahil olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şöyle düzeltelim. Girişi güzel koymuştuk çünkü. Gözüküyor mu? Gözükmese de sıkıntı değil arkadaşlar. Ben size göstereceğim. Evet. Bu arada beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Muhtemelen bu videoyu bugün içerisinde, zaten şu an 12'yi geçtiği için <laughs> bugün içerisinde yayınlayacağım. Ve çekiliş postunu da yayınlayacağım Instagram'ımda. Bir kişiye doğum analizi, doğum haritası analizi pardon, hediye edeceğiz. Bir kişiye de tarot açılımı hediye olacak. Bu arada kanalımda 1000 aboneye yaklaştığı için böyle bir biraz da geciktirdim biraz bilerek böyle bir çekiliş yapmak istedim. Oradan beni takip edip Instagram adresimden açıklama kısmından beni bulabilirsiniz. Linkini paylaşıyorum. Videoların açıklama kısmında, her videonun açıklama kısmında Instagram adresim mevcuttur. Instagram adresiniz yoksa bir tane hemen açıp oradan iletişime geçebilirsiniz. Bireysel açılımda alabilirsiniz. Bu arada bireysel açılım hizmeti de veriyorum arkadaşlar. Evet. Hazırsanız başlayalım. Evet, ilk kartlarımıza bakalım arkadaşlar. Şöyle size göstermek için alalım.
Kılıç altılısı gelmiş. Yakın bir geçmişte aklınızdaki kişiyle tabii ki de böyle bir hüzünlü bir ayrılık yaşamışsınız arkadaşlar, dediğim gibi. Ama bu ayrılık size belki de bir kısmet açmada yapmış arkadaşlar. Yani bir bolluk bereket yaşamışsınız arkasında. Belki de başka birileri böyle size bir teklifler yağdırmış olabilir ya da karşınızdaki kişi de bunları yaşamış olabilir. Akabinde böyle bir para akışı, bir bolluk bereket de yaşamış olabilirsiniz. Ama bu ayrılık belki bir parasal durumdan dolayı ya da bir işle alakalı bir gidiş de olmuş olabilir. Sonradan bir kopukluk da yaşamış olabilirsiniz. Ayrılığınızın sebebi sanki biraz böyle olmuş. Yakın bir geçmişte. Ama akabinde bir sevindirici başarı olmuş. Dediğim gibi yani bir bolluk bereket enerjisi var. Yani bir etraf genişleme, bolluk bereket, işle alakalı bir sevindirici başarılar, etraf genişlemeleri, çevre genişlemeleri veya bir potansiyel başarı, potansiyelinizin farkına varma. Belki de daha farklı bir ilişkiden çıkmış olabilirsiniz. Belki de karmik bir ilişkiden de çıkmış olabilirsiniz. Çünkü bir potansiyele farkına varma var burada. Bakın kalp elinde kişinin. Aklınızdaki kişinin karmik bir ilişkisi de bitmiş. Sizinle bir ilişkiye tekrardan başlamış olabilir yakın geçmişinde. Çünkü ona bakıyoruz arkadaşlar. Ama burada sanki böyle mecburiyette kalmış bir ayrılık var. Tabii ki kolektife ait olduğu için burada türeterek anlatıyorum arkadaşlar. Durumunuza göre kabul edeceksiniz. Uymayanları almayacaksınız dediğim gibi. Sıradaki kartımıza bakalım. Yine mi yakın geçmişte? Dediğim gibi sonra akabinde bu ayrılıktan sonra ya da bir uzak kalmadan sonra arkadaşlar mecburi bir uzak kalma olmuş ya da ufak bir küslük. Bu bir işle alakalı belki bir parasal durumla ya da işle alakalı gittiği, mecburen gittiği yerde belki bir tartışma oldu, belki bir sıkıntı oldu. Oralarda gerçi bir başarı elde etse de bir potansiyelin farkına varsa da belki bir terfi aldı, bir şey yaptı ama siz bunu ya kıskandınız ya da <clears throat> farklı bir anlayış yaptınız. Belki biraz kıskançlık oldu ya da yüz çevirdi size karşı, ego ve narsistlik çalıştırdı. Bir ayrılık söz konusu olmuş, bir uzaklaşma, bir sanki böyle ara soğukluğu olmuş.
Akabinde tekrardan bir ısınma gelmiş arkadaşlar. Ya da başka bir karmik ilişki varmış, o bitmiş, tekrardan bir ilişki başlamış. İki senaryo var burada arkadaşlar. Bir ilişki başlamış sizinle ya da bu şekilde alın. Özet geçtim tekrardan. Bir ilişki başlangıcı var veya tekrardan bir aranızın ısınması var burada. Ve birlik beraberlik içerisinde tekrardan bir riske girmeden, bakın riske girmeden dışarıdaki çok fazla albenili görselliğe kapılmadan, olduğu yerde riske girmeden yerinde sayarak bir ilişki sürmüşsünüz sanki. O şekilde gözüküyor. Yakın bir geçmişte bu şekilde sanki stabil giden bir ilişki olmuş. Ama koptuğunuzda da eğer burada koptuysanız ve barışmadıysanız, aranız kopuksa ve sadece iletişiminiz olsa da arkadaşlar, burada sanki bir kalpten kalbe iletişim var. Bir birlik beraberlik olma isteği var. Ama sanki böyle riske girmeyeyim, aman işte her şey olsun ama ayranım dökülmesin, işte ben hani haberleşeyim ama tam bir ilişki havasına da girmeyeyim gibi bir düşünceleri de olmuş bu aklınızdaki kişinin. Öyle gözüküyor. Ve akabinde de sanki böyle bir kaos içerisinde bulmuş kendini. <clears throat> Ve böyle bir tartışmalar yaşamış olabilirsiniz veya kendisi ailevi veya etrafındaki kişilerle bir tartışma, kaos, kavga, gürültü yaşamış olabilir. Çünkü değnek beşlisi çıktı. Tam merkezde, şu aralarda yaşıyor olabilir. Ve gördüğünüz gibi bulutlar var. Ama bu tartışmalar, yani bu kaos, bu soğukluk çok fazla sürmeyecek. Tabii ki de arkadan güneş doğuyor ve bakın kuşlar var. Yani bir şekilde bu bulutlar gidecek. Er ya da geç. Bunlar bitecek. Ve niyetlerinde de aslında takdir edilme enerjisi var. Bakın onurlu yol diyor. Niyetlerinde takdir edilmek var. Yani bu kaostan, bu tartışmadan bir şekilde yara almadan kurtulmaya bakıyor kişi. Aklınızdaki kişi. Bu bulutların dağılmasını umuyor. Ve yakın bir geleceğe doğru da ise Bu kart düz gelmişti destenin içerisinde. O yüzden aldım. Bakın bir iletişime geçme var. İletişime geçme, bir sabır enerjisi, ektiğini biçmeye çalışma, size karşı bir sabır çalıştırma. Yani ekinlerini ekmiş, meyvesini bekliyor artık. Yapacağımı yaptım, ben yapacağımı yaptım. Artık ne yaptıysa, ne yapacaksa şu durumdayken, ne yapacaksa belki orta yolu bulmaya çalışacak. Belki birazcık laf dil yapacak. Ve akabinde diyecek ki ben hani yaptım, artık birazcık stabil beklemeliyim ve sabır çalıştırmalıyım. Biraz sanki sabır çalıştırma enerjisi var ama iletişime geçip sabır çalıştıracak arkadaşlar. Burada çünkü iletişim kartı var. Açıkçası bu kişinin size ilgisi var mı? Evet. Yani çok fazla böyle kalp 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 çıkmıyor ama bakın şurada iki tane kart var. Bu zaten kalp kartı. Bu da sevgi dolu erkek. Yani eril karakter olarak da alabilirsiniz. Eril görünümlü dişil, yani kadın da olabilir. Tabii ki de bu kişi çok kişi oldu. Çok kişi. <sighs> Hapşırdı arkadaşlar. <laughs> Çok kişi anneciğim. Evet. Yani çok seviyor sizi. Gerçekten seviyor muydu diye sorduk ya. Hani bu kişi benden ayrıldığında. Evet seviyor. Ve kalbiyle beraber bu iletişimi kurmaya and içecek arkadaşlar. Bakın. Yani sabırla bu iletişimi kuracak ve elinde çiçeklerle yani. Tabii ki bu metaforik <laughs> olarak çiçeklerle olmasa da kalbinden gelen sözlerle size karşı gelecek. Ve yakın bir gelecekte ise bir bekleyişe girecek arkadaşlar. Ve bekleyiş birazcık kafasının çatallaşmasına yol açsa da bu çatallaşma bir şekilde sona erecek ve güneş doğacak. Hangi yöne gitmesi gerektiğini bilecek. Çünkü bakın orada bir yanardağ var, tütüyor ve ne tarafa doğru kaçması gerektiğini, ne tarafın kurtuluş olduğunu, hangi kararın doğru olduğunu öğrenecek ve bu kurban zihniyetinden çıkacak. Bu kart atmıştı kendini. Bu kurban zihniyetinden çıkmış olması gerekecek. Çünkü Güneş doğuyor arkadaşlar. Güneş kartı şanstır, bolluk, berekettir ve her şeyin en güzelidir. Yani şansın ona gülmesidir. Bütün kötü her şeyin bitmesidir. Güzel günlerin gelmesidir. Güneş adı üstünde. Gayet güzel geldi. Yakın geleceğe dair hemen iki destemi oluşturacağım. Hemen başlıyorum. Güzel geldi bence. Çok kötü gelmedi arkadaşlar. Çok mu kısık sesle konuşuyorum acaba? Hemen konuşma kartlarım da var. Rumi kartlarımı da seçiyorum şimdi. Ters tutmuşum. Hadi bakalım aklımızdaki kişi geleceğe karşı. Eyvah, kartım gitti. Geleceğe dair bize bir mesaj versin. Mesajlar versin arkadaşlar. Ne yapacak? Ne edecek? Evet arkadaşlar. Hafızam dolmuş. O yüzden infilak etti. <laughs> Neyse, videoları birleştireceğim. Umarım. Birleştiririm yani. Editlerim. O yüzden tekrardan devam ediyorum karmaya. Evet, şöyle güzel enerjilerimizi verelim. Hadi bakalım aklımızdaki kişi geleceğe dair soğukluk, ayrılık bitip bizi sevdiğini güzelce söyleyip iletişime geçer misin? Bir güzel söyle bize. Bence birer tane daha seçmek geldi içimden. Niyeyse. Aa, düştü. Düştü. Bunu da ortaya alıyorum. Aşıklar kartı düştü arkadaşlar. Buraya düştü. Onu da ortaya aldım. Çok düştüğü için almıyorum.
Evet. İşaret kartı da seçelim. Peki geldim. Bir de aşk kartı seçelim arkadaşlar. Evet, hazırsanız, istiyorsanız bu kart, bu aşıklar kartı. Çok güzel biliyorsunuz, ruh ikizi, ruh eşi. Özellikle de ruh eşini simgeler arkadaşlar. Aşk, birlik, bütünlük, aşkın devam etmesi, aşk üstüne iletişimi simgeler ve bence bu kartın böyle düşmesi ki platonikler açılımında da bu aşıklar kartı düşmüştü. Ve sonra Rumi açılımında da aşıklar kartı gelmişti. Çok manalı. Bu aralar çok düşüyor aşıklar kartı. İzlemediyseniz onu da izleyebilirsiniz. Birçok açılımda düşüyor bu ara. Hani benim açılımlarımda düşüyor. İzlemenizi tavsiye ederim diğer açılımları da. <clears throat> Evet, hemen başlayalım bu tarafla. Fena değil. Evet. Evet arkadaşlar, hazırsanız başlayacağım. İstiyorsanız bu tarafı kendinize niyet alın, istiyorsanız bu tarafı alın, istiyorsanız ikisini de aklınızdaki kişiye alın, istiyorsanız mesaj olarak alın dediğim gibi. İstiyorsanız birini seçin. Hiç sıkıntı değil. Nasıl istiyorsanız.
Dinarların altılısı Yakut Rabbimizin sadakasıdır. Ah, konuşamadım. Sadakasıdır. Zaten tılsım altılısına tekabül eder arkadaşlar. Cömertlik kartıdır. Yani sevgisini doya doya gösterecek, somut bir şekilde size verecek, adım atacak ve bu cömertliği doya doya yaşayacağınız bir döneme gireceğinizi gösteriyor. Ama bunu yaşarken de bazı zorluklarla karşılaşacağınızı söylüyor ki asaların dokuzlusu rüyalarındaki Hindistan'ı görebilmek için fil olmak gerekir. Gerçekten bazı şeyleri anlayabilmek için o şeyin içine girmek gerektiğini söylüyor. Ve diyor ki aklınızdaki kişi, her şeyi düzelteceğim. Benim hala umudum bitmedi. Belki de sen yanımda ol, öyle düzelteceğim diyor. Ama bu kişi arkadaşlar belki de siz yokken çok öksüz, yetim kalmış. Bakın kendi kendine böyle. Yani burada bir dişil karakter var. Belki de dişil enerjisi yüksek bir erkek de olabilir. Evet. Dişil enerji. Yani ya da tam tersi bir kadın da olabilir. Tabii aklınızdaki kişiye bağlı arkadaşlar. Yani yetim kalmış. Öksüz kalmış. Öksüz, yetim kalmış demek bu kelime. Yani sevgisiz, ilgisiz, bir başına mahvolmuş. Belki de beşli bir zamandan beri, belki 5 aydır, 5 gündür, 5 haftadır, 5 saattir. Yani muhtemelen 5 ay, 5 haftadır sessiz kalmış. Ve maske takınıyor arkadaşlar. Belki maske takınacak. Gerçek hislerini göstermeyecek. Bu öksüz, sessiz kaldığı günleri, mahvolduğu günleri söylemeyecek. Tabii ki anlatmayacak size. Ama sizi gerçekten seviyor. Bakın, gerçek sevgi beklentisiz olandır. Sevmek için sevilmek zorunda değilsin. Kişileri kucaklayamasan bile içindeki sevgiyi kucakla ve kendini onurlandır dedi. Onunla romantik bir yolculuk. Yani gayet güzel geldi arkadaşlar. Sevgi, ilgi görmek, ilgi istiyor karşınızdaki kişi. Tabii ki de yorgun. Çünkü yaşadığı bazı şeyler var. Kolay değil. Bakalım bu tarafta ne diyor? Asaların yedilisi. Bakın burada asaların dokuzlusu, burada yedilisi var. Yani burada savaşın başlangıcı, savaşa girme, hazırlanma, resmen bir düelloya girme gibi. Gardını alma, savunmaya geçme. Orada da savaşın bitmiş hali gibi. Yani Bir takım bazı şeyleri savunmaya geçerken kendini yorma, yıpratma da olabilir arkadaşlar. Yani fiziksel, ruhsal. Aşk ejderhaları geri püskürten zümrüdün nuru gibidir diyor. Mutlaka, mutlaka bir yoruculuk olacak. Ama dinarların sultanı, yani bu tılsım kraliçesi, bahçeyim emsali görülmemiş diyen bu tılsım kraliçesi ki burada da diyor ki tılsım altılısıyla bu cömertlik, yani bu sevgi ile olan, somut sevgi ile olan gösteren bu sevgiyle, karşılıklı sevgiyle birbirinize vereceğiniz sevgi, ilgi, alakayla tabii ki karşı tarafında atacağı adım ya da sizin atacağınız adımla artık her nasıl istiyorsanız ve yapacaksanız bununla beraber bu savaşı kazanacaksınız arkadaşlar. Ve karşınızdaki kişinin yine dediği duygularımdan emin değilim. Evet değilsin çünkü bir savaştasın. Savaş seni olduğundan çok daha fazla yoruyor. Eğer duygularından emin olursa yapabileceği şeylerden birisi de bu arkadaşlar. Yani ilişkiyi bir ciddi boyuta sokmak, sokabilmek. Ama ciddi bağımlılıkları da var. Yani nasıl diyeyim? Bir takım melankolik bağımlılıkları da olabilir. Gerçek fiziksel bağımlılıkları da olabilir. Kullandığı bağımlılıklar da olabilir. Bir takım bağımlı olduğu, onu bağımlılıklarla olduğu, yani bağımlılıkla ilgili sıkıntıya sokan durumlar var. Yani belki sevdiklerine bağımlıdır. Onlarla ilgili sıkıntıya giriyordur. Onlar koz kullanılıyordur bu savaş içerisinde. Ve yumuşak karnıdır açıkçası. Sıkıntı çekiyordur bununla ilgili. Bağımlılık sadece nesnelere duyulmaz. İnsanlar birbirlerine de bağımlı olurlar. Sırf alıştığın için mutsuzluğa razı olup olmadığından emin ol diyor. Çok doğru demiş. Ve diyor ki o da sizi düşünüyor. Ve time for a nap. Aslında bu kişinin birazcık da dinlenmesi lazım. Belki hem sizin, ben burada iki tarafında biraz dinlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Belki de bu ilişkide bu aranın verilmesi, biraz dinlenilmesi gerektiğini söylüyor. Buradaki bu kurnaz tilki, yani karşınızdaki kişi her ne kadar kendini kurnaz sansa da burada birazcık çok tatlı çıkmış. Uyuyor ama uyurken bile sizi düşünüyor. Bakın. Yani çok tatlı. Ama bu bağımlılıklarından vazgeçerse dediğim gibi karşılıklı ilişkiyle olacak, sevgiyle, ilgiyle alakalı olacak tek şey aşıklar kartıdır arkadaşlar. Aşkın binlerce tane dili vardır çünkü. Bakın.
Çok güzel bir kart değil mi? <laughs> En sevdiğimiz kartlardan Lovers kartı. Evet arkadaşlar, bugünkü açılımımız da bu şekildeydi. Abone olup videoyu beğenenlere bol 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 şifa olsun. Herkes sevdiğine ve sevdiceğine kavuşsun arkadaşlar. Beğenmeyenler kendileri bilirler. Abone olmayan, emek hırsızlığı yapan arkadaşları da Allah'a havale ediyoruz arkadaşlar. Kendi negatiflikleriyle kendileri uğraşsınlar. <laughs> Başka bir şey diyemiyorum çünkü. Evet, kendinize çok iyi ama çok iyi bakın. Dediğim gibi bu videoyu ilk defa izliyor olabilirsiniz. Abone olup bana destek olabilirsiniz. Açılımlarımdan abone olup niyetlerime dahil olabilirsiniz. Bireysel açılım istiyorsanız açıklama kısmından Instagram adresinden bana DM yoluyla ulaşabilirsiniz. Yani direkt mesaj olarak ulaşabilirsiniz. Çekiliş yapacağım. Yapıyorum. Daha doğrusu duyurusunu da yaptım bugün. Oradan çekiliş için de Instagram'dan beni takip ederseniz çekiliş sonuçlarını da göreceksiniz arkadaşlar. Muhakkak takip edin. Çok güzel bir çekiliş. Kendinize çok iyi, çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.